İndirim Uzmanı kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda A101 mağazasının 12 Aralık Perşembe günü kaçırılmayacak olan indirimli ürünlerini inceleyeceğiz. 2024 yılının son indirimlerini kaçırmayın. İçeriklerin devamı için abone olabilirsiniz. Herkese keyifli alışverişler dilerim. Flavel marka beyaz çay makinesi 1119 lira. Aprilla şarjlı sporcu masaj aleti 399 lira. Philips 40 inç Full HD LED Smart TV 10.999 lira. Kiwi marka tüy alma cihazı 1599 lira. Pierre Cardin 6 başlıklı epilasyon seti 549 lira. Kiwi duvar tipi ısıtıcı 1299 lira. Hyundai toz torbasız elektrikli süpürge 2799 lira. Oral-B White Clean şarjlı diş fırçası 1899 lira. Oral-B Sensi Clean şarjlı diş fırçası 1899 lira. Overlock makinesi 7999 lira. Kiwi ultrasonik hava nemlendirici 699 lira. High Level 32 inç HD TV 4999 lira. Flavel marka dijital baskül 279 lira. Volta elektrikli araç 189.999 lira. Piranha marka görüntü ve ses aktarıcı HDMI kablo 79 lira. Piranha marka benzinli ve LPG'li jeneratör 7999 lira. Hobi boyacı seti 39 lira. Kapı ve pencere izolasyon bandı 65 lira. Anti nem boyası 149 lira. Nero üçlü tava seti 499 lira. Kırmızı renk emaye çaydanlık takımı 649 lira. 18 santim genişliğinde emaye pişir sakla tencere 249 lira. Raflı çalışma masası 1499 lira. Emaye saklama kabı 449 lira. Siyah pizza tabağı 99 lira. Oval servis tabağı 99 lira. Opal fırın kabı 99 lira. Paşabahçe Diamond altılı kahve yanı su bardağı 249 lira. 600 cc French Press 119 lira. 350 milim cappuccino bardağı 55 lira. Seg marka 9 kilo 1000 devir çamaşır makinesi 10.999 lira. Silikon servis gereçleri 65 lira. Altılı çay bardağı 159 lira. Üçlü borosilikat kupa 59 lira. 1 litre bambu kapaklı demlik 199 lira. Desenli termos 199 lira. Melamin karma desenli tepsi 125 lira. Emaye kek ve tart kalıbı 99 lira. Şeffaf 12'li plastik yumurta saklama kabı 25 lira. 3 bölmeli plastik saklama kabı 25 lira. Ütü masası 499 lira. Seg marka No Frost buzdolabı 20.999 lira. Kanatlı kurutmalık 259 lira. 55 litre kirli çamaşır sepeti 249 lira. Fırçalı tuvalet kağıtlık seti 349 lira. 4 fonksiyonlu askılı duş seti 69 lira. 3 fonksiyonlu krom batarya ucu 49 lira.
3 katlı banyo rafı 149 lira. Bej renk koltuk örtüsü 139 lira. Soft kaymaz taban yolluk 649 lira. English Home Mini Blender seti 1299 lira. Soft kaymaz taban salon halısı 4 metrekare 999 lira. Bordürlü banyo havlusu 99 lira. Bebekler için fermuarlı üst 249 lira. Açık kahverenginde kadın sabahlık 379 lira. Kadın kadife pijama takımı 379 lira. Juno marka havuz tabanlı desenli kadın terlik 219 lira. Şemsiye çeşitleri 179 lira. Pierre Cardin saç kurutma makinesi 749 lira. Pierre Cardin epilatör 459 lira.